Merhaba değerli takipçilerim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 23 Nisan 2023. Dini bayramlarımızdan bir tanesi olan Ramazan Bayramı'nın 3. günü. Ramazan Bayramınız mübarek olsun. Rabbim bu yıllara bir daha erdirsin inşallah. Aynı zamanda bugün resmi bayramlarımızdan bir tanesi olan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bütün çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Bugün bayramın ve tatilin son günü ve artık evimize dönme vakti geldi. Evet, bugün sizlerle Eskişehir'den Karaman'a yüksek hızlı tren ile yolculuk yapacağız. Bu yolculuğumuzda bizleri neler bekliyor izleyip görelim.
Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana. Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana. Gönlüm gitmek ister yare, yol ver dağlar, yol ver bana. Yol ver dağlar, yol ver bana. Ömrümün uzun yolu, geçip gitsem yare doğru. Gözlerim yaş dolu dolu, yol ver dağlar, yol ver bana. Gözlerim yaş dolu dolu, yol ver dağlar, yol ver bana.
Aşık olmak benim karım, çok aradım nazlı yarim. Aşık olmak benim karım, çok aradım nazlı yarim. Dudu dilim sitemkarım, yol ver dağlar, yol ver bana. Yol ver dağlar, yol ver bana. Karlı dağından esmedim, ben o yâre hiç küsmedim. Daha umudum kesmedim. Yol ver dağlar, yol ver bana. Daha umudum kesmedim. Yol ver dağlar, yol ver bana.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Evvel baban idim dostun bağında, talan vurdu ayvanardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Oh. Talan vurdu ayvanardan Ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Garip kaldım şimdi gurbet ellerde. Ben gönlümü çalan yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ben gönlümü çalan yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Oh. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, Ferhat gibi nazlı yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Oy. Ferhat gibi nazlı yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
Gözüm yolda, gönlüm darda. Ya kendin gel ya da haber yolla. Gözüm yolda, gönlüm darda. Ya kendin gel ya da haber yolla. Duyarım yazmışın iki satır mektup, vermişin trene halini unutup. Duyarım yazmışın iki satır mektup, vermişin trene halini Unutup. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Konya istasyonuna yaklaşıyoruz. Trenimiz arıza yaptığı için arızanın giderilmesini bekleyeceğiz biraz. Evet, yaklaşık bir 10 dakika kadar bekledik. Arıza giderildi ve birazdan hareket edeceğiz.
Yara bende, derman sende. Ya kendin gel ya da bana gel de. Yara bende, derman sende. Ya kendin gel ya da bana gel de. Duyarım yazmışın iki satır mektup, vermişin trene halini unutup. Duyarım yazmışın iki satır mektup, vermişin trene halini unutup. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Karadır kaşların, yay eylemişler. Aklımı başımdan zayi eylemişler. Karadır kaşların, yay eylemişler. Aklımı başımdan zayi eylemişler. Duydum güzelleri pay eylemişler. Hele gidem bakalım yar kime düştü. Duydum güzelleri pay eylemişler. Varam gidem bakalım yar kime düştü. Ormanlardan aşağı aşar giderim. Nazlı yari kaybettim, ağlar gezerim. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Karadır kaşların, ferman yazdırır.
Aşkın beni diyar gurbet gezdirir. Karadır kaşların, ferman yazdırır. Aşkın beni diyar gurbet gezdirir. Lokman Hekim gelse yaremi azdırır. Yaremi sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yarem azdırır. Yaremi sarmaya yar kendi gelsin. Ormanlardan aşağı aşar gelirim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim. Ormanlardan aşağı aşar gelirim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da Gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bir gülün çevresi dikendir, hardır. Bir gülün çevresi dikendir, hardır. Bülbül gül elinden ah ile zardır. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Daimiyem her can ermez bu sırra. Daimiyem her can ermez bu sırra. Eyüp sabır ile gitti Mısır'a. Koyun oldum ağladım ardı sıra. Bu da gelir, bu Da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Boyun oldum ağladım ardı sıra. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
Evet, Karaman'a girmiş bulunuyoruz. Yüksek hızlı tren seferimiz burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın. İyi günler.